Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Survivor oynuyoruz. Oynamıyor.
Bugün bambu çubuklarından halkalar yaptık.
Üç, iki, bir, başla.
Ve şöyle direkler yaptık yine aynı çubuklardan. Ayaz ve Zeynep sarı ve yeşil takım olarak yarışma yapacaklar bugün.
Evet.
Şöyle balonlarımızı şöyle kenarıya alalım. Alın bakalım balonları.
Bir, bir, bu benim. Al.
Hadi bakalım.
Ben.
Şimdi ben size üç deyince başlayacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Şimdi alın o, bak şurada sizin çubuk şey halkalarınız var, onları alın.
Ben hemen attım. Allah.
Hadi bakalım. Hadi hadi.
Hadi.
Kalkın ayağa, bırakın balonlarınızı Ayaz.
Üç.
Şimdi ben üç diyeceğim.
Üç.
Bir, iki, üç. Kızım onları alma, yanındakileri al. Yanında bir sürü var.
Kaç tane atacağız? Kaç tane?
Beş tane.
Hadi.
Kızım bir sürü var, gitme. Zeynep gitme kızım, gitme. Orada dur, oranın üstünden al hepsini eline. Hepsini koluna geçir kızım. Kolundan tek tek çıkar at. Hadi kızım, hadi Zeynep. Ayaz, Ayaz, Ayaz sıfır. Hayır Zeynep, o sayılmaz. Sen yanına geldin. Hayır, oranın üstünden inmek yok. Hadi, hadi, hadi. Hadi Zeynep, hadi.
Ve hala sıfıra sıfır.
Zeynep onu çıkar, o sayılmıyor.
Ya.
Hayır, yukarı çık kızım.
İkisi sayılmıyor değil mi?
Hayır, hayır, yukarı çık, yukarı.
Onlar ikisi sayılmıyor değil mi?
Evet, sayılmıyor Zeynep. Hayır. <laughs> Çık yukarıya.
Daha sıfıra sıfır. Burada. Bak burada. Bir. Ay.
Bak Ayaz. Tamam, sen oradan yap hadi. Sayıyorum oradan. Ama hayır, gidersen değil.
Yedim.
Hayır, çık yukarıya.
On. On iki.
Oo, Ayaz iki oldu.
Hadi üç. Üç gelmiyor. Üç de gelmiyor. Üç.
Hadi Ayaz, Zeynep.
Yes, üç oldu.
Zeynep bir oldu. Sayıyoruz onu. Zeynep gel, topla kendikilerini. Topla hepsini.
Dört. Yok.
Üç. Zeynep topla kendikilerini, çık yukarıya.
Dört.
Dört oldu. Çabuk ol kızım, yuvarlaklarını at. Bırak onu. Bırak onu, yapma, at kenarıya. Başka al. Hadi kızım, Ayaz bir tane daha atarsa beş oluyor. Hadi. At. Vav, iki oldu Zeynep. Üç oldu. Zeynep yukarı çık. Yukarı çık kızım. Üç oldu.
Hadi lan.
Hadi kızım, hadi. Hadi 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 çabuk.
Ve bir tane Ama ben de kazanıyorum. Değil mi?
Niye dört mü oldu seninki?
Yok.
Hadi kızım hadi yukarı çık kızım. Hayır öyle olmaz. Hadi hadi hadi. Bakıyoruz. Ayaz şu kenardakilerini topla ki sayalım bakalım kaç tane olmuş. Hepsini al. Hadi Zeynep. Zeynep.
Ha sayma.
Hayır Zeynep, o son attığın sayılmaz, al onu.
Ya ya ya.
Hayır çabuk al çabuk.
Ya anam.
<laughs> Vay.
Sayılmaz. Dört mü oldu?
Sayılmaz sayılmaz çabuk.
Ya ya ya.
Sen at oğlum. Hayır Zeynep. Hayır yukarı çık.
Yes! Yes! Kazandım.